How can I say, doesn't mm, pose a problem for being a good citizen.
Çok küçük yaşlarda e, geçirmiş olduğum menenjit, yani üç buçuk dört yaş aralığında, daha doğrusu bebeklik çağı diyebileceğimiz çağlarda e, menenjit geçirdim. Çok ileri derecede işitme kaybım ortaya çıktı. Çok e, menenjit kaynaklı çok ileri derece işitme kaybım var. Halen de var. E, yüz yirmi desibel, yani total işitme kaybı diyebileceğimiz bir kayba sahibim. İki kulağımdan da ileri derecede. Sesleri hissederek öğrendim, dokunarak öğrendim, parmak uçlarımla keşfettim. Zaten biz işitme engelliler olarak sesleri parmak uçlarımızla dokunarak keşfederiz. Tabii çok zorlanırdım ama yani işitme kaybımı bahane etmezdim. Benim kitabım vardı, ya kitap var. Her öğrencinin elinde olan normal bir kitap, yani kitaplarla çalışırdım. Diyelim derse geliyorum, dersi çok sağlıklı bir şekilde duyamıyorum ama yurda gidiyordum. Kitap zaten konuyu anlatıyor. Ben burada işitme kaybımı neden bahane edeyim ki? Sınıfa geliyorum, İngilizce konuşuyorum. Yani üç dünyam, renkli bir dünyam var benim. Kürtçe de biliyorum. Memleketime gidince de Kürtçe konuşuyoruz. Yani İngilizce, Türkçe, Kürtçe ve işitme engelliler benim dünyamı e, renklendiren, en ya dünyamı çok renkli yapan şeylerdir bunlar. Ben de hani peltekliğimi dezavantaj olarak görmek yerine avantaja çevirdim ve İngilizceyi de çok güzel konuşuyorum. İlk işitme engelli İngilizce öğretmeni olmayı gerçekten çok istiyorum. Yani eğitim alanında yaşadığım zorlukları başka işitme engelliler yaşamasın diye e, mücadele etmek istiyorum. Halen de mücadele ediyorum. Hadi diğer derslerde çok duyamıyorum, anlayamıyorum, kendimi geri çekiyorum. Ama İngilizce bana öyle gelmiyor yani. Böyle çok o derste böyle atılganım, konuşmak istiyorum, bir şeyler öğrenmek istiyorum, çabalıyorum. Hoca soru sormadan konuşmaya çalışıyorum. Bir hevesim var ama nereden geliyor diyorum. Orada işte aslında kendimi, yeteneğimi orada keşfettim. İşitme engelliler İngilizceden muaf tutuluyorlar yasal olarak. Ben muaf tutulmadım. Hatta bölümü bilerek seçtim. Zorluklarını göz önünde bulundurarak seçtim. Beni engellemeye çalışan çok işte işitme engellisin, yapamazsın. Özellikle İngilizce öğretmenliğini hiç yapamazsın diyenler çok oldu. Tabii ben karar yani benimdi. İradem var, düşünebiliyorum. Yeteneğimi keşfetmişim. Yeteneğim sayesinde e, Bölüme bir şekilde yani normal öğrencilerle aynı sınava girerek hiçbir ayrıcalık almadan, hiçbir ek puan verilmeden üniversiteye yerleştim. Karma eğitimde, yani işiten ve konuşan camiasında tek başına bir işitme engelli olarak ciddi manada zorluklar yaşadım. Çok çok fazla e, zorluklarla yani baş başa kaldım. Yaşadıklarımı başka engelli öğrenciler yaşamasın diye öğretmen olmayı çok istiyorum. Pandemi sürecinde ben maskeyle ciddi sorunlar yaşadım. Çok büyük problemler yaşadım. Ee, maske yüzünden bazen hani oturup ağladığım bile oluyordu. Ben artık maske hayatımızın bir parçası oldu. Ben dudak okuyorum, nasıl yapacağım, ne yapacağım? Hearing loss is no barrier for achieving your dreams. İşitme kaybı başarıların, e, başarıya ulaşmak için engel değil. Wextê hûn dibêjin deng nayê me, hûn dikarin pey heyalê xwe, heyata xwe herin. Nebêjin deng nayê min da ez nikarim tu tiştî bikim. Sorry.
I, I didn't have my mask if I was with, with you.
Your ears. So when you communicate with me, if you look at my face, I will understand you better.
Yes. Yani ben normalde bu pandemide hep korundum. Ee, hasta olduğum için, astım hastası olduğum için yani takdir edersiniz. Fakat tabii bu öğrencimiz söz konusu olunca ben maske ben taktığım zaman değil sadece bütün arkadaşlarımız taktığı zaman öğrencimiz bizi bizden faydalanamıyor. Neden? Çünkü sadece dudak okuyabiliyor. Sizin dudaklarınızı okuyabiliyor. Ee, ben bir iki defa kendisi de bana beni uyarmadı. Belki hani artık saygıdan mı, benim hastalığımı bildiğinden mi onu bilemiyorum. Ama sonra arkadaşları söyleyince tabii ben maskemi hep çıkardım. Ee, çok ilginç bir yeteneği var. Ben de gerçekten şaşırdım. Bu benim otuz altıncı senem olmasına rağmen. Your teaching with us.
Your teacher
Your teaching. We have taught you.